Gençler merhabalar. Umarım herkes sağlıklıdır. Umarım herkes çok iyidir. Toprak ve mineraller ile devam ediyoruz. Dördüncüsü. Hatırlar iseniz abiyotik faktörleri işliyorduk. Abiyotik faktörlerden 3 tanesini anlatmıştık. Geçen videoda, bu videoda da toprak ve mineralleri işleyeceğiz. Ardından pH, ardından da su ve canlılara etki eden, ekosisteme etki eden bütün abiyotik faktörleri, cansız faktörleri bitirmiş olacağız. Şimdi toprak ve minerallere bakalım. Rüzgar, sıcaklık, su, ortamdaki canlılar hepsi için toprağı oluşturmada etkilidir diyebiliriz. Ortamdaki canlılar hareketleriyle, işte toprağı eşelemeleriyle, toprağa mekanik olarak etkileriyle, su yine taşıma etkisiyle, aşındırma etkisiyle, kaldı ki sıcaklık fiziksel olarak büyük kayaların işte esneyip tekrar daralma özelliğiyle ilgili olarak, yani fiziksel olarak birbirlerini nedir? Etkilemeleriyle, ayrıca rüzgar yine yer değiştirmesiyle hepsi üzerine etkili. Bu etki ile beraber tabii ki toprağımız oluşuyor. Toprak hemen oluşuyor mu peki? Hayır, çok çok uzun zaman geçiyor. Biliyorsunuz hele verimli kısmı oluşabilmesi için çok fazla zamana ihtiyaç var. Toprak niçin önemli? Toprak canlıların yaşama ortamı oluşturmaları için çok önemli. Çünkü eğer bitkilerin tutunacakları bir yer olmaz ise, değil mi? Bitkilerin tutunacakları bir yer olmaz ise o zaman nedir? İşte bitkiler çok daha zor, yaşamaları çok daha zor olacaktır. Çünkü kökleriyle toprağa tutunuyorlar, fiziksel etkileri var ve topraktan mineral alabiliyorlar. Peki horizon ne demek? Horizon topraktaki katmanlara verilen isimdir. Toprak katmanlarına verilen isimdir. Horizon yani toprak horizonlar halinde, yani tabakalar halinde bulunur. Bu çok önemli bir bilgi gençler. Peki ÖSYM bize bu abiyotik faktörlerden, topraktan ve toprağın içindeki mineraller kısmından en çok ne sormuş? En çok bitkiler kendileri için gerekli mineralleri genellikle suda çözülmüş olarak nereden alacak? Topraktan alacak diye sormuş. Suda çözülmüş ne demek? İşte bitkilerin mineral kaynağına ihtiyacı var. Bu mineral kaynağı da tabii toprak. Toprağın içinde bir sürü mineral var. Peki bu mineralleri bitkiler katı katı toprak düşünsenize böyle partikül partikül nasıl alacak? Alamayacak. Ne olması lazım? Bu toprağın içindeki minerallerin suda çözülmüş olması lazım. Önce suyun içinde, toprağın içinde bir su olacak. O suyun içerisinde mineraller çözünecek. O mineraller arkadaşlar Toprağın içinde bulunurken bitkilerin kökleriyle beraber bitki içerisine alınacak. Yani mineraller toprağın içinde suda çözülmüş olarak bulunmalı ki onları bizim bitkilerimiz alabilsin. Peki toprağın verimliliğini neler belirler? Toprağın verimliliğini içindeki tabii ki mineraller belirler. İşte kimisi azot vardır bazı topraklarda, bazı topraklarda yoktur. Hani azot eksikliğinden hatta bazı adaptasyonlar geliştirmişlerdi bitkiler, hatırlar mısınız bilmiyorum. Baklagillerin köklerinde azot bağlayan bakteriler vardır mesela. Ya da bazı topraklar daha büyük partiküllü, daha gözenekli. Bazıları ise daha sık, yani gözeneklilik durumu söz konusu. Kimisi çok gözenekli, kimisi de daha sıkışık bir şekilde. Bu da önemli. Havalandırılması için çok önemli yine bu. Bir toprağın içerisinde çok fazla hava, oksijen bulunmalı ki o toprağın içerisinde canlılar daha çok yaşayabilsinler ve toprak verimli olabilsin. Su tutma özelliği önemli. Kimi bitkiler suyunu hemen kaybederler, değil mi? Alttaki tabakalara suyu aktarırlar. Kimi ise o toprak suyu kendinde tutar ve alt tabakalara geçirmez. Eğer bir toprak suyu tutabilirse o toprak daha tabii ki bitkiler için, değil mi, iyi, verimli bir özelliğe sahip olmuş olacaktır. Toprak taneciklerinin büyüklüğü, kimi daha iri iri taneleri var, kimi daha küçücük küçük kum gibi tanecikleri var. Kumdan çok daha ince yapılı topraklar var. Bu toprak tanecikleri de hepsinin beraber toprak verimliliğini oluşturuyorlar. Peki biz bunu düşündüğümüz toprağın hangi çeşidi daha verimli? Humuslu toprak daha verimli. Zaten humuslu toprak içerisinde o humusun kendine ait, yani canlı kalıntıları olan humusun kendine ait yeşil kahverengi bir rengi var. Bunu sağlamak demek ki orada daha önceden yaşamış canlılar vardı, daha önceden yaşamış bitkiler vardı. O bitkileri, canlıların kalıntılarını ayrıştırıcı canlılar ayrıştırdılar ve ne oldu? Besin olarak, yani organik atık olarak, inorganik maddeler olarak çok zengin olan humuslu toprak ortaya çıktı. İşte bir sürü toprak var. Kumlu, kireçli, humuslu vesaire vesaire. Bütün o toprak çeşitlerini düşündüğümüzde en iyisi topraklar hangisi olmuş oluyor? Humuslu toprak olmuş oluyor. Peki biz kendi elimizle bir toprağı verimsizleştirebilir miyiz? Evet, yapabiliriz onu da. Her yıl aynı ürünü ekersek, ekersek, ekersek devamlı aynı ürünü, aynı mineralleri topraktan emecektir ve böylece ne olacaktır? Verimsizleşecektir toprağımız. Yani biz bunu ister miyiz? Eğer verimsizleşirse tabii ki çok daha zor olur ekim, dikim, hasat çok daha kötü olur. O yüzden belli bir süre ekim dikim yapmıyoruz. Yani orayı boş bırakıyoruz, nadasa bırakıyoruz. Nadasa bırakmak denir buna. Ve toprağımız istediğimiz daha verimli hale gelebiliyor.
Peki gençler, ÖSYM'nin yine çokça sorduğu bir kısım var. Onu da vurgulamak isterim. Toprakla ilgili. Topraktaki ayrıştırıcı canlılar toprağın verimliliğini ne yapacaklar? Arttıracaklar. Bu yüzden zaten az önce dediğim gibi humuslu toprak çok daha verimli. Neden? Humuslu toprakta çok fazla organik atık var, çok fazla canlı kalıntısı var yani. Bu organik atıkları kendi besinlerini sağlayabilmek için ayrıştırıcı organizmalar ne yapmış oluyor? Tabii ki ayrıştırıcı organizmalar parçalıyor ve toprağımız bu parçacıklar bakımından çok daha zengin hale geliyor ki bunları da bitkiler kullanacak. Toprağın özellikleri bitkileri etkilediğinden toprak bitkiler üzerinden hemen hemen bütün canlılara etkili olmuş oluyor. Yani işte toprağın içerisinde mineral var. O minerali bitki emdi. Bitki otçul hayvan yedi. Otçul hayvanı etçil bir hayvan yedi. Onlar öldü. Tekrar mikroorganizmalar yani ayrıştırıcılar onları parçaladı. Tekrar toprağa geri döndü. Böyle bir döngü arkadaşlar. Bu döngü çok önemli ve bu verimlilik açısından çok çok etkin bir şey. Bu toprağı hallettik. Sıra geldik beşincisine. Beşincisi ne? pH. pH neydi? Daha önceden görmüştük. Bir elimizdeki işte maddelerin hidrojen konsantrasyonu falan filan, işte yok hidroksit konsantrasyonu da bazlı. Yani kısacası bir maddenin asitlik ya da bazlık derecesi bize pH veriyordu. pH niye önemli? Her canlı her pH'da yaşayamaz bir kere. Her canlının yaşayabileceği yani tolere edebileceği pH farklı. Bütün bazı canlılar çok asidi seviyorlar. Bazı canlılar çok bazı seviyorlar ama çoğunlukla canlılar nötrde daha fazla yaşamayı tercih ediyorlar. Peki biz durup dururken toprağımızın pH'ını nasıl bozarız? Durup dururken işte suyun pH'ını da bozabiliriz, toprağın pH'ını da bozabiliriz ki bunlar hiç de iyi olmaz canlı yaşamı için. Eğer çok gübreleme yaparsak, bilinçsiz gübreleme yaparsak, kafamıza göre şu bu toprağa iyi gelir diye eklersek, değil mi? Önümüze geleni gübre niyetine kullanırsak pH değiştirir. Kimyasal bir atık yaparsak, bitkileri çok fazla işte böceklerden, işte zararlardan korumak için tarım ilacı kullanırsak, bunlar kimyasal da atıktır ayrıca. DDT arkadaşlar tarım ilaçlarının bazen kısa yazılışı bir çeşit tarım ilacı bu. Tarım ilaçlarının diğer adı gibi düşünülebiliyor. Bazı test kitaplarında geçiyor, o yüzden yazdım.
Hava kirliliği ise mesela çok fazla o kirlilik tekrar yağışlarla beraber yeryüzüne geçiyorsa, asit yağmurları varsa, kanalizasyon bir şekilde nedir? Eğer su veya toprağa dökülüp bunlar da toprak ya da suyun pH'ını çok çabuk bozabilirler. Bu çok çok sıkıntılı bir durum olacaktır. Eğer bitkiler yine topraktan, bu pH'ı bozulmuş topraktan mineral almaya çalışırsa, su almaya çalışırsa bitkiler kötü etkilenecek. Bitkileri otçullar yiyecek, otçul hayvanları da etçiller yiyecek ve bunlar toptan kötü etkilenmiş olacak. Sonuncu kısma geçeceğiz. Sonuncu kısımda su. Suya bakalım gençler. Su çok önemli. Neden çok önemli su? Bir kere su deyince aklımıza bütün abiyotik faktörleri düşündüğümüz gibi ne gelecek? Su deyince aklımıza enzimler gelecek. Biz bunu 9. sınıfta zaten görmüştük enzimleri, değil mi? Enzim faaliyeti için çok önemliydi. Bu su deyince su hidro, değil mi? Hidro su demek. Hidro ile başlayan şeyler su olmuş oluyor. Mesela hidrasyon o zaman sulu bir olay ya da hidroliz. Hidroliz ne demek? Hidro su, liz analizin yani parçalama eyleminin lizi, suyla parçalamak yani sindirim olmuş oluyor. Hani dehidrasyon reaksiyonun tersi bilmem hatırlıyor musunuz? Bu çok önemli bir şey. Su hidroliz yapar. Yani ve su hidroliz yapmak canlıların ortak özelliğidir gençler. Bu yüzden çok önemli bir durum. Her canlının yaptığı bir olay, canlılık olayı hidroliz. Hidroliz çok çok önemli. Neden çok çok önemli? Çünkü hidroliz her canlı tarafından mutlaka yapılması gereken besinlerin sindirim olayı. Peki başka niye çok önemli? Su bir kere sitoplazmadaki miktar %15'in altına düştüğünde canlıların canlılık faaliyetlerini yani metabolik aktivitelerinin durduğunu biliyoruz. Dolayısıyla sitoplazmadaki su oranı %15'in altına indiğinde yine su canlılar için çok ciddi sıkıntı yaratabilecek, metabolik faaliyetler susuzluktan çok kötü etkilenebilecek olduğunu biliyoruz. Yani su deyince aklımıza enzim gelecek. Aslında bütün abiyotik faktörleri düşündüğünüzde ilk önce enzim çalışmasını etki eden faktörler gelecek. Enzimi bir kere mutlaka ÖSYM'nin sorularını çözerken aklımıza tutacağız. Peki su Su çok önemli. Neden çok önemli? Bir kere su kaybederek canlılar soğumaya çalışırlar. Değil mi? Terleme olayıyla canlılar soğumaya çalışırlar. İşte nedir, biz mesela hayvanları düşündüğünüz zaman biz terleriz, sıvı fazla terleriz. Bitkiler gaz fazında terlerler. Biraz farklı ama ikisi de netice itibariyle ha sıvı olsun ha da gaz olsun su kaybetmek anlamı taşıyor ve terlemek tabii ki neden yapılır? Isıyı ayarlamak için, sıcaklığı ayarlayabilmek için, sıcaklığı düşürmek için. Mesela insanları düşünecek olduğumuz zaman işte koltuk altımızdan su bırakıyoruz. O su sıvı fazla bizden ısı alıyor, gaz fazına geçiyor, buharlaşıyor. Ve böylece bizden ısı aldığı için biz de soğuyoruz mesela. Aynı hesap bitkiler için de geçerli. Fotosentez de çok önemli. Su neden? Fotosentez reaksiyonunu hatırlıyor musunuz? Karbondioksitle suyu birleştiriyorduk. Besin ve oksijen yapıyorduk. Bu su olmazsa tabii ki fotosentez reaksiyonu olmaz. Fotosentez reaksiyonu olmazsa besin üretilmez. Besin üretilmezse tabii ki bütün canlılar bundan çok kötü etkilenirler. Peki su niye önemli? Kuru kuru mineralleri alamıyorduk. Toprağın içinde partiküller halinde mineralleri alamıyorduk. Suyun içinde çözülmüş olmaları lazımdı. Az önce söyledim zaten. Bu yüzden su minerallerin topraktan alınması için de çok önemli. Peki kurak bölge bitkilerinde kök ve gövdede su depo edilebilir yazmışım. Kurak bölge bitkilerinde ne geliyor aklınıza? Evet. Evet. Tabii ki. Aynen. Kaktüsler geliyor. Kaktüsler kurak bölge bitkileridir. Çok kurak bölge bitkileridir değil mi? Tabii ki köklerinde ve gövdelerinde çok fazla. Köklerinde de su depo edebilirler bazı türleri. Hatta özellikle sadece köklerinde su depo edebilen bitkiler de var. ÖSYM bunun neresini çok soruyor? ÖSYM enzimleri de çok soruyor arkadaşlar. Enzimle beraber 9. sınıfla beraber karıştırıp sorular hazırlayabiliyor. Veya sadece buradan bitkilerin su kaybına engel olabilmek için geliştirdiği adaptasyonları sorabiliyor. Bunun için çok önemli bir şey var. Kütikula. Bazı kaynaklarda kutikula da yazıyor. Bazı kaynaklarda kutikula da yazıyor. Hiç fark etmez. Kutikula çok önemli bir tabaka. Neden? Bitkilerin yapraklarının üzerinde ya da bir diğer kısımlarının üzerinde bulunuyor ve mumsu bir tabaka bu. Suya karşı bir bariyer oluşturuyor. Bariyer oluşturduğu için su böyle buharlaşamıyor. Ne oluyor? İçeride hapsoluyor. Dışarı çıkamıyor. Dışarı çıkmak yollarını kapatıyor arkadaşlar kütiküla. Böylece su kaybını azaltıyor. Hoş hayvanlarda da bir sürü, kara hayvanlarında da su kaybına karşı adaptasyonlar gelişmiş durumda. Mesela bazı hayvanların tüylerinin arasında böyle yağsı, altta tüylerinin çıkan kısmından yağ fışkırtan bir takım hücreler var. O hücrelerin içerisindeki yağ dokusu Bu işte tüylerin arasında kaplıyor. Tüylerinin altında bir bariyer oluşturuyor ve su kaybına engel oluyor. Yani yağdan su geçip buharlaşamıyor. Bu da çok önemli bir adaptasyon yine. Bir de ÖSYM şunu sorabilir arkadaşlar. Su miktarının çok olduğu yerlerde canlı çok fazla yaşar. Bunu biliyoruz tabii. Aklımızdan da buluruz. Aa evet, susuz hayat olmaz. O yüzden suyu kimin çoksa orada çok canlı yaşar deriz ama hiç bataklığı düşünmeyiz. Hani bataklık bize kötüyü çağrıştırır da bataklıkta çok fazla canlı çeşidinin olduğunu düşünmeyiz ama gölde de, bataklıkta da, denizde de, yani suyun çok olduğu yerlerde nedir? Canlılar çok fazla yaşarlar. Kendinize çok iyi bakın gençler. İyi çalışmalar dilerim hepinize.